Hello everybody and welcome back to KARGAH ZABAN. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda İngilizce'deki 12 zaman tense konusuna birlikte bakacağız. Hepsini tek tek kısa bir şekilde göreceğiz. Eğer isterseniz bu tenslerin her biri için ayrı detaylı videolarda hazırlayabilirim. Bunun için yorumlarda bana fikirlerinizi yazabilir ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abonelik ve yorumlarınız beni gerçekten motive ediyor diyorum ve eğer hazırsak dersimize başlayabiliriz. Let's get started. İlk tensimiz present simple yani Türkçedeki geniş zaman arkadaşlar. Yapımıza bakalım. I, you, we ya da they'den herhangi bir öznem varsa fiil yalın halde kullanılırdı. Eğer he, she, it varsa cümlede fiilden sonra s takısı getirmem gerekirdi. Peki ben niçin kullanıyordum present simple tense'i? Rutinlerden ve genel doğrulardan bahsederken kullanırdım. Örneklerimize bakalım. I go to school every day. Ben her gün okula giderim. She likes chocolate. O çikolata sever. Bakın öznem she olduğunda like fiiline ne yaptım? S takısı getirdim. Aslında arkadaşlar bu cümlelerden birini negatif, birini de soru cümlesi yapabiliriz. Videonun başında da dediğim gibi her birini çok detaylı bakmayacağız bu tenslerin. Sadece kuralları hızlıca hatırlayacağız, yapılarına bakacağız. Ama eğer isterseniz bu videoları ayrı ve detaylı da yapabiliriz. Şimdi gelin ilk cümleyi negatif, ikinci cümleyi de soru cümlesi yapalım. I go to school dediğimde pozitif cümle oluyordu. Negatif yaparken I don't go to school every day. Ben her gün okula gitmem. İkinci cümlemizi de soru cümlesi yapalım. She likes chocolate. Olumlu düz cümle. Does she like chocolate? O çikolata sever mi dediğimizde de soru cümlesi yapmış oluyoruz. Present continuous yani şimdiki zaman. Tabii ki şu anda devam eden eylemlerden bahsederken kullanırdım. Yapısına bakalım. Önce öznem geldi. I, you, we, they, he, she ya da it. Özneye bağlı olarak am, is, are, to be fiilinden birini kullanırdım ve fiile her zaman ing takısı gelirdi. Örneklerimize bakalım. I'm reading a book now. Şu anda bir kitap okuyorum. They are playing football. Onlar futbol oynuyorlar. I am not reading a book now. Şu anda bir kitap okumuyorum demiş olduk. Diğerini soru yapalım. They are playing football'du. Soru yaparken mantığım neydi? Yardımcı fiili özneden önce kullanırdım. O halde ne diyeceğim? Are they playing football? Onlar futbol oynuyorlar mı şu anda?
Let's move on with present perfect. Present perfect yani yakın geçmiş. Şimdi Türkçe'de birebir böyle bir zaman yoktu. Geçmişte başlayıp sonucu hala süren veya tecrübelerimizden bahsettiğimizde kullanırdık. Yakın geçmiş yani üzerinden çok uzun zaman geçmediğinde yaptığımız eylemlerden bahsederken kullanırdık veya dediğimiz gibi tecrübelerimizden bahsederken. Peki yapımız nasıldı? Önce tabii ki subject yani öznem geldi. I, you, we, they kullanıyorsam yardımcı fiilim have, he, she, it'ten birini kullanıyorsam yardımcı fiilim has olacak. Have, has kullanacağım. Peki ana fiilim hangi yapıda olacak? Past participle olacak. Yani düzenliyse ed takısı getireceğim. Eğer düzensiz bir fiilse de fiilin üçüncü halini kullanmam gerekecek. Şimdi gelin birlikte örneklerimize bakalım. I have visited London three times. I have, bakın have geldi yardımcı fiil olarak, visit ana fiilim, ed takısı geldi çünkü bu düzenli bir fiil. I have visited London. Londra'yı ziyaret ettim. Three times, üç kez. Ne yapıyorum? Tecrübelerimden bahsediyorum arkadaşlar. Diğer cümlemize bakalım. She has finished her homework. O ödevini, ev ödevini bitirdi. Üzerinden uzun zaman geçmediğini anlıyorum. Bu cümlede present perfect tense kullanıldığı için muhtemelen ödevini yapmayı henüz bitirdi. She has finished demiş oldum. Peki ilk cümlemizi negatif, ikinci cümlemizi soru yapalım mı? I have visited. Ne yapmam gerekiyor? Negatif yapmak için tabii ki yardımcı fiilden sonra not olumsuzluk ekini getiririm. I have not visited ya da kısa halde I haven't visited London three times. Londra'yı üç kere ziyaret etmedim demiş oldum. Diğer cümlemizi soru yapalım. Has'i she'den önce kullanırdım. Doğru mu? Has she finished her homework? O ödevini bitirdi mi? Yes, she has just finished her homework. Ödevini yeni bitirdi demiş oluruz. Devam edelim. Present Perfect Continuous'la. Present Perfect neydi? Yakın geçmiş. Bir de bunun continuous hali var. Eğer continuous arkadaşlar bir tense, fiil mutlaka ing'li kullanılır. Şimdi önce öznem geldi. Yine özneye bağlı olarak have ya da has yardımcı eylemlerden birini getireceğim. Daha sonra been getirmem gerekiyor. Been ve fiil ing'li halde kullanılacak. Çünkü bu continuous bir tense. Geçmişten beri devam eden eylemlerden bahsederken kullanacağım arkadaşlar. Örneklerimize bakalım, daha açık hale gelecektir.
I have been studying English for 2 hours. For burada dır, dir anlamına gelir ve perfect zamanlarda oldukça çok kullanılır. Hem for hem de since arkadaşlar. For 2 hours, 2 saattir, 2 saatten beridir, 2 saattir I have been studying English, İngilizce çalışıyorum. Hala çalışıyor muyum İngilizce? Evet, hala çalışıyorum. Bakın ne dedim? Geçmişten beri devam eden eylemler. İngilizce çalışmaya 2 saat önce başladım. And I have been studying. Hala İngilizce çalışıyorum. İkinci örneğimize bakalım. They have been playing football since morning. Since'den beri anlamına gelir. Sabahtan beri onlar futbol oynuyorlar. Ne anlıyorum? Sabah futbol oynamaya başladılar. Hala futbol oynuyorlar mı? Evet, hala oynuyorlar. Bakın present perfect ile present perfect continuous arasındaki fark budur. Eğer ben bunu continuous şeklinde kullanıyorsam o eylem bir yerde başladı geçmişte ve hala devam ediyordur. Ama sadece present perfect kullandığımda they have played deseydim mesela burada, şu anda futbol oynamıyorlar. Muhtemelen futbol oynamayı yeni bıraktılar anlamına geliyor. Evet, ilk cümlemizi soru yapıyoruz. Have I been studying? Bakın ne yaptım? Have'i başa aldım. Have I been studying English for 2 hours? 2 saattir ben İngilizce mi çalışıyorum demiş oldum. İkincisini negatif yapalım. They have been. O zaman ne diyeceğim? They haven't been playing. Futbol oynamıyorlar sabahtan beri. Let's move on with past simple. Past simple'la devam ediyoruz. Past simple Türkçedeki geçmiş zaman arkadaşlar. Peki nasıl kullanıyorduk? Tabii ki önce öznem geldi. Özneden sonra ana fiilim geliyor. Ana fiile eğer düzenliyse fiilim tabii ki ed getiriyorum. Eğer düzensiz bir fiilse de bu fiilin ikinci halini kullanmam gerekiyor. Mesela go ikinci hali neydi? Went. Elbette ben bu zamanı geçmişte tamamlanmış eylemlerden bahsederken kullanacağım. Örneğimize bakalım. I visited Paris last year. Geçen sene Paris'e gittim. Paris'i ziyaret ettim. Visited dedim bakın. She ate breakfast. Ate, eat fiilinin yani yemek yemek fiilinin ikinci halidir. Düzensiz fiil olduğu için ikinci halini kullandım. She ate breakfast at 7 a.m. Sabah 7'de kahvaltı yaptı demiş oldum. Past simple tense yani geçmiş zaman arkadaşlar, present simple tense'in yani geniş zamanın aslında geçmiş halidir. Peki ben orada present simple tense'te bir cümleyi negatif yaparken don't ya da doesn't kullanırdım. Soru yaparken de do does kullanırdım. Burada ben do does'ın past hali olan did'i kullanacağım.
İlk cümlemizi negatif yapabiliriz. Ne demek istediğim daha açık hale gelecektir. I visited, ben ziyaret ettim. Ziyaret etmedim derken I didn't visit demem gerekir. I didn't visit. Bakın, dikkat ettiyseniz visited demedim çünkü kurallarımdan bir tanesi neydi? Eğer cümlede did ya da didn't varsa fiili ben yalın halde kullanmaya devam edeceğim. I didn't visit, ziyaret etmedim. İkinci cümlemizi soru yapalım. Did she eat? Bakın, ate demedim çünkü cümlede did var. Did she eat breakfast at 7 a.m.? Sabah 7'de kahvaltı yaptı mı diye sordum. Let's move on then with past continuous. Past simple'ın bu sefer continuous hali, o halde mutlaka ing gelecek fiile zaten. Yapımıza bakalım. Was, were yani am, is, are, to be fiillerinin past halleri was ve were kullanacağım ve fiilin ing'li hali gelecekti. Geçmişte belirli bir anda devam eden eylemlerden bahsederken kullanıyorum bu tense'i. Örneğimize bakalım. I was reading. Ben okuyordum, kitap okuyordum. When he called. O aradığında ben ne yapıyordum o esnada? Kitap okuyordum. İkinci cümlemize bakalım. They were. Bakın, were are'ın değil mi? Past hali. They were watching TV. Onlar televizyon izliyorlardı. At 8 p.m. Akşam 8'de televizyon izliyorlardı demiş oldum. Gelin sizinle ilk cümleyi negatif, ikinci cümleyi yine soru yapalım. I was reading, I wasn't reading when he called. O aradığında ben kitap okumuyordum demiş oldum. İkincisini soru yapalım. Were they watching TV at 8 p.m.? Onlar televizyon mu izliyorlardı diye sormuş oluyorum. Evet, eğer buraya kadar izlediyseniz harikasınız arkadaşlar. Umarım konular faydalı oluyordur. Daha fazla İngilizce içeriği için kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizin desteğiniz beni bu içerikleri üretmeye devam etmek için gerçekten çok motive ediyor. Diyorum, küçük bir hatırlatma ve 7. tense'imizle devam edelim. Past perfect. Past perfect yani Türkçe'de mışlı geçmiş zaman diyebiliriz buna. Geçmişte başka bir eylemden önce olmuş eylemlerden bahsederken kullandığım bir zamandır. Yapısına bakalım. Öznem geldi tabii ki önce. Have, has'in yani present perfect'i hatırlayın. Have, has kullanıyordum orada yardımcı fiil olarak. Bunların past hali olan had'i kullanacağım bu kez ve fiilim yine past participle halde olacak. Yani düzenliyse ed, eğer düzensizse de o fiilin üçüncü halini kullanacağım. Had done diyeceğim. Had plus past participle. Şimdi gelin örneklerimize bakalım.
I had finished, ödevimi bitirmiştim, my homework. Right? I had finished my homework, ödevimi bitirmiştim. Before dinner, akşam yemeğinden önce I had finished my homework, ödevimi bitirmiştim. İkinci örneğimize bakalım. She had left when I arrived. Ben vardığımda, ben geldiğimde she had left. O gitmişti. Bakın geçmişte başka bir eylemden önce olmuş eylem derken aslında tam olarak bundan bahsediyorum. When I arrived, ben geldiğimde she had left. O gitmişti. Yani onun oradan gitmesi benim gelmemden önce olmuş, doğru mu? Ben geldiğimde, vardığımda o orada mıydı? Hayır. She had left. O gitmişti zaten when I arrived. Ben geldiğimde. İşte bu geçmiş zamanı tam olarak bunun için kullanıyorum. Past perfect. Geçmişin geçmişi diyebiliriz aslında. Peki gelin ilk cümleyi sizinle soru yapalım. İkincisini de negatif yapalım. Ne yapacağım? Soru yaparken had'i hemen I'dan önce kullandım. Had I finished my homework? Ödevimi bitirmiş miydim? Before dinner? Akşam yemeğinden önce soru yaptım. İkinci cümleyi de negatif yapalım. She hadn't left, gitmemişti. When I arrived. Yani ne yaptım? Sadece aslında not ekledim had'den sonra. Then let's move on with past perfect continuous. Şimdi past perfect'e baktık. Bunun bir de continuous hali var. Past perfect continuous arkadaşlar present perfect continuous'un aslında past hali. Ben orada ne kullanırdım? Have, has been verb ing kullanırdım. Burada had been verb ing kullanacağım. Peki niçin kullanırım böyle bir zamanı? Geçmişte belirli bir zamana kadar devam eden eylemlerden bahsederken kullanacağım. Örneğimize bakalım. I had been studying for 2 hours before he came. O gelmeden önce I had been studying, çalışıyordum, ders çalışıyordum for 2 hours. Yani ben geçmişte 2 saat boyunca, bakın belirli bir aralık vermiş bana. 2 saat boyunca ben ders çalıştığımı söylüyorum. Ne zaman? O gelmeden önce. Fark ettiyseniz cümlede yine şu var. Bir eylem gerçekleşmeden önce gerçekleşmiş bir eylem var. Before he came. O gelmeden önce I had been studying. Ben ders çalışıyordum. Okay, ikinci örneğimize bakalım. They had been playing football all morning. Bütün sabah futbol oynuyorlardı. Oynadılar. Hala oynuyorlar mı? Hayır. Bu geçmişte oldu. Evet. Sadece burada continuous kullandığımda bu futbol oynama eyleminin belli bir aralıkta gerçekleştiğini söylüyorum. They had been playing football. Futbol oynuyorlardı, oynadılar all morning. Bütün bir sabah.
Şimdi gelin ilk cümleyi sizinle negatif, ikincisini soru yapalım. I had been studying, I hadn't been studying for 2 hours before he came. Soru yapalım ikincisini. Had they been playing football all morning? Bütün sabah futbol mu oynadılar demiş oluyorum. Let's then move on. With future simple. Gelecek zamanlarla devam edelim. Will'den konuşacağız. Önce öznem geldi. I, you, we, they, he, she, it fark etmeksizin will kullanıyorum. Ve daha sonra base verb'i yani fiilin yalın halini kullanacağım ve ecek, acak anlamına gelecek. Gelecekte yapılacak eylemlerden, tahminlerden ve anlık kararlardan bahsederken kullanacağım. Future Simple'da arkadaşlar genel olarak bir will'den ve şu an bakacağımız will'den bir de be going to'dan bahsedilir. Be going to'ya ayrı bir dersimizde değinebiliriz. Burada will'den bahsedeceğim. I will call you tomorrow. Seni yarın arayacağım. It will rain next week. Haftaya yağmur yağacak demiş oluyorum. İlk cümlemizi negatif yapabiliriz. I will not call you tomorrow ya da kısa hali won't idi will'in. I won't call you tomorrow. Seni yarın aramayacağım. İkincisini de soru yaparsak will it rain next week? Haftaya yağmur yağacak mı diye sormuş olduk. Let's then move on. Future continuous. Future continuous. Yine continuous fiil ing'li olacak. Peki cümle yapısı nasıl olacak? Öznem geldi. Will geldi özneden sonra. Be plus verb ing. Will be doing arkadaşlar. Will be doing. Gelecekte belirli bir zamanda devam ediyor olacak eylemlerden bahsederken kullanıyorum. I will be studying at 8 p.m. Akşam 8'de ders çalışıyor olacağım demiş oluyorum. Yani belli bir zamanda devam ediyor olacak bir eylem söylüyorum. Ben ders çalışıyor olacağım demiş oldum. I will be studying. They will be traveling next month. Gelecek ay seyahat ediyor olacaklar demiş oldum. İlk cümlemizi negatif, ikinci cümlemizi soru yapalım mı yine? I won't be studying ya da will not be studying. I won't be studying. Ders çalışıyor olmayacağım. Okay. İkincisini soru yapalım. Will they be traveling next month? Onlar gelecek ay seyahat ediyor olacaklar mı? Demiş oluyorum. Devam edelim. Ne ile? Future perfect tense ile. Future perfect yani will have plus past participle done, right?
Öznem geldi. Will artı have kullandım. Future perfect. Çünkü have kullandım ve fiilin arkadaşlar ed'li halini veya üçüncü halini kullanacağım eğer düzensizse. Past participle done. Will plus have plus done. Ben bunu niçin kullanırım? Eğer ben gelecekte belli bir zamana kadar tamamlanmış olacak eylemlerden bahsediyorsam will have done yapısını kullanırım. Örneğimize bakalım. I will have finished my work by 5 p.m. By burada e kadar anlamına geliyor. Öğleden sonra 5'e kadar ben işimi bitirmiş olacağım. I will have finished. Bakın burada fiilin ed'li olması sizi yanıltmasın. Bu hala gelecek bir zaman. Will have finished, bitirmiş olacağım demiş oluyorum. She will have left before you arrive. Sen gelmeden önce o ayrılmış olacak, gitmiş olacak demiş oluyorum. Yine ben ilk cümleyi negatif yaparsam I will have finished, I won't have finished, bitirmiş olmayacağım demiş oluyorum. Soru yaparken will she have left? O gitmiş olacak mı? Before you arrive, sen gelmeden önce gitmiş olacak mı? Will she have left? Demiş oluyorum arkadaşlar. Ve 12. tensimiz future perfect continuous. Bir de continuous haline bakacağız. Subject geldi. Will have been doing kullanacağım. Will have been doing yapısı arkadaşlar. Ben bu böyle bir tense'i niçin kullanıyorum? Eğer ben gelecekte belli bir zamana kadar devam ediyor olacak eylemlerden bahsediyorsam İngilizce'de will have been doing yapısını kullanırım. Gelin örneğimize bakalım. By next year, by ne anlamda kullanmıştım? E kadar anlamında kullanmıştım. Gelecek yıla kadar I will have been working here. Bakın will have been working here. Burada çalışıyor olmuş olacağım. For 5 years. 5 yıldır burada çalışıyor olmuş olacağım. Ne zaman? Gelecek yıla kadar. Yani gelecek yıl geldiğinde benim burada çalışma sürem 5 yılı bulacak demiş oluyorum aslında. I will have been working. Diğer cümlemize bakalım. They will have been traveling for 10 hours by midnight. Yine by e kadar, gece yarısına kadar 10 saattir seyahat ediyor olmuş olacaklar diyebiliriz arkadaşlar. Yani gece yarısı olduğunda 10 saat dolmuş olacak. İşte ben will have been doing yapısını tam da bu şekilde bu anlamıyla kullanıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün İngilizce'deki 12 zamanı hızlıca gözden geçirdik. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Eğer bu tenslerden herhangi birini daha detaylı görmek isterseniz yorumlarda belirtin lütfen. Ben de ona özel içerikler hazırlayayım. Kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğiniz benim için çok değerli. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. See you then.